Hanımlar, son derece orijinal bir kürktür bu.
O orijinal mi?
Gerçek mi yani?
Ha?
Ee, e, evet, orijinal, gerçek. Ee, asla soğuk geçirmez. Allah sizi inandırsın, Sibirya'daki kadınlar bu kürkü kullanıyorlar. Gittim, bizzat gözlerimle gördüm de geldim. Bu kürk hem sizi korur, hem müthiş bir şıklık ve de hava katar.
Ay. Ay.
Çok güzel değil mi Şükriyeciğim?
Çok güzel. Bir de bakayım yumuşacık. Ya.
Çok güzel, çok.
Rukiye yengeciğim, bir giy. Bir giy şunu. Bir, bir hisset şu kürkü.
Hadi.
Yok yok vallahi, vallahi,
Hadi hadi.
Vallahi,
ya vallahi yok ya.
Hadi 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 hadi.
vallahi,
Çıkar
Yok vallahi.
vallahi, dur,
çıkar çıkar çıkar.
Yok ama siz de ben...
dur.
Allah aşkına bir demiş.
Ben yok zaten hiç niyetlenmediğim bir şey yani.
Hadi. Hadi. Olsun olsun. Bir
Vallahi.
Vallahi hiç gerek yok. Ben giymeyeceğim, al, almayacağım için ya.
Lütfen, bak, aa, aa, lütfen, lütfen, gel.
Vallahi hiç gerek yok.
Heh.
Hay Allah dur
Ha.
Ay yavaş.
şu kolumu kolumu sokamadım.
Dur.
Ha.
Gerçekten hiç gerek yok.
Ay. Rukiye. Çok güzel oldu. Ay Rukiye sen al bunu al.
Dur bir bakayım. Dur bir bakayım şunu. Vallahi Rukiye yengeciğim, bir kürk bir insana bu kadar gider. Yemin ederim bu kürk senin için yaratılmış. Öyle de güzel.
Vallahi vaktiyle çok heveslendiydim ama Fehmi almamıştı o zaman işte.
Ay olsun olsun. Çok yakıştı. Ay, ay sen dur ben bakarım. Ben bakarım.
Buyurun. Buyurun.
Yok yok oturmayayım ben böyle, çok iyi böyle.
Ah, hoş geldin Yıldız'cığım.
Merhabalar.
Ablacığım nasılsın? Sağ ol canım sen. Gel gel gel. Ay.
Aa. Aa.
Ay.
Merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldin Yıldız'cığım.
Rukiye abla.
Canım.
Ay.
Ne güzel bir şey bu.
Değil mi? Çok güzel, sorma.
Yeni mi aldın?
Yok yeni almadım, öyle butik Ali satıyor, ben de öyle deniyorum, üstüme bakıyorum işte.
Aa, ne güzelmiş.
Ay Rukiye. Sen al bunu, çok sosyetik oldun çok.
Rukiye abla, sen almayacaksan ben alayım. Ha? Ha?
Yok canım, düşünüyorum ben zaten, daha şey yapmadım, karar vermedim yani.
He.
Düşünüyorum, düşünüyorum daha.
Hanımlar, hanımlar. Merak etmeyin. Bende iki tane var. Siz hiç merak etmeyin. Ben hemen senetleri ayarlayayım. Hemen senetleri ayarlayayım.
Dur çocuğum dur, hemen çıkarma. Fiyatını bilmiyoruz ki.
Rukiye yengeciğim, fiyatı sizi hiç üzmeyecek. Bana güvenin. Butik Ali'ye güvenin. Hiç üzmeyecek fiyatı. Hemen hallediyorum. Hiç üzmeyecek. Senetler de burada, hiç üzmeyecek sizi. Rahat olun. Bana güvenin ya. Bana güvenin.
Ne yapıyorsun lan? Refik manyağı. Öküz gibi bakma oğlum. Çaktırmadan bakacaksın. Hah, altı kalem eline. Yazacak galiba.
İnşallah yazar usta.
Hadi oğlum. Hadi oğlum susmuş. Bak arkasına nasıl basıyor. Kesin yazacak.
Kesin.
Çıkarttı. Yazsam mı, yazmasam mı? Yazsam mı, yaz... Heh. Yazıyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Susmuş. İlham gelmiyor. Gelse yazacak. Heh.
Kesin yazacak usta.
Uğursuz herif. Git şuradan. Sen varsın diye yazmıyor belki de.
Ee, bunları da hadi bakalım.
Buyurun.
Evet.
Rukiye yengeciğim, son bir imza da öyle alalım.
Ee, yani imzalıyorum ama yani ay bilmiyorum ki.
İmzala imzala. Ay ne güzel kürkün oldu işte.
Ya Fehmi bir şey derse?
Aa.
Desin Rukiye abla, desin. Sen bu ev için didinip çalışıyorsun, uğraşıyorsun. Hakkın değil mi?
Değil mi?
Doğru. Vallahi Yıldız ablam çok doğru söyledi. Helal ablam. Ağzın bal yesin. Ya Rukiye yengeciğim, sen bu evin nesisin? Annesisin. Sen çalışıyorsun, didiniyorsun, saçını süpürge ediyorsun, evi çekip çeviriyorsun. Kendine bir hediye almışsın, bir şey almışsın. Suç mu yani Rukiye yenge? Suç mu? Bunu kendine... Suç mu yani bu?
Değil. Haklısın. Haklısın. Hak ediyorum ben bunu.
Hak ediyorsun.
Ha.
Evet.
Ha.
Sonuna kadar hem de. İmzala.
Ah.
O kadar çalışıyor, çabalıyor, didiniyor burada. Kendine bir tane kürk çok görülüyor. Ayıp. Ayıp denen bir şey var.
Ay güle güle kullan. Çok
Efendim, kürklerin çantaları da burada. Ben öyleyse eh, iyi günler diliyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi butik Ali'ciğim.
Güle güle.
Hadi çocuğum.
Ay giyinin. Şükriye yengem. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi ben yolcu edemiyorum. Kürküm, kürküm var ya o yüzden.
Etme, etme. Etme, etme. Problem değil.
iyi. Ne güzel kürkün.
Neyse. Ben şimdi bunu çıkarayım. Fehmi eve gelmeden saklayayım çünkü onun sağ solu hiç belli olmaz. Ne diyeceği de belli olmaz. Bakalım ne diyecek.